Tabi tağut yani Allah'tan başka ibadete davet eden çok fazla sınıfları var bunların. Fakat ben bir tanesini söyleyeceğim. Bugünkü konuma örnek olaraktan vereceğim. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen, Allah'ın helallerini helal, haram, haramlarını helal kılan, Allah'ın anayasasının dışında bir anayasayla insanlara hükmeden varlıklar, Allah'a karşı hadlerini aşmış ve tağutlaşmış olan insanlardır. Niye? Çünkü yaratan kimse hükmetme yetkisi de ona aittir. Rızık veren kimse hükmetme yetkisi de ona aittir. Bizleri yoktan var ettikten sonra yeryüzünü bizim önümüze beşik kılan, gökyüzünü bizim üzerimize tavan kılan, bize türlü türlü çocuklar, türlü türlü nimetler veren Allah kimse, bizim hayatımızda söz sahibi olması gereken ilah da odur. Allah da zaten diyor ki: "Elâ lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul âlemin." Dikkat edin. Yaratmak da emretmek de Allah'a aittir. Ve alemlerin Rabbi olan Allah ne kadar da yücedir diye. Kim bizi yaratmışsa bize hükmedecek olan da odur. Doğal olarak biri kalkar da ben Allah'ın dışında size hükmedeceğim, size kanun yapacağım, size bir takım işte İsviçre'den, Fransa'dan Avrupa'ya uyum yasaları adı altında yasa getireceğim diye siz de gelin bana oy verin, ben de geleyim sizin için bu kanunları yapayım derse bunu söyleyen Allah'a karşı haddini aşmış bir tağuttur. Buna destek veren, buna oy veren, bunu savunan, bunu müdafaa eden insan da ona kulluk eden tağutun kullarındandır. Ve bu insanların küfrü Kur'an'da ve sünnette en açık olan şeylerdendir. Allah azze ve celle ayet-i kerimede diyor ki: "وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. İnil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah. Hüküm sadece ve sadece Allah'a aittir. Yönetmek, egemenlik kayıtsız şartsız Allah'a aittir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin değildir. Egemenlik kayıtsız ve şartsız Allah'ındır. Emara alla ta'budu illa iyyah. Allah size ondan başkasına ibadet etmemenizi emretti. Yani hükmü Allah'a vermek suretiyle sadece Allah'a ibadet etmenizi emretti. ذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمِ. Dosdoğru din budur. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar vahyedilen sırat-ı müstakim olan dosdoğru din budur. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yani oy veren 45 milyon bunu bilmez. Demokrasiye inanan milyarlar bunu bilmez diyor Allah Azze ve Celle. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَنْ بِهِ اللّٰهُ. Allah'ın izin vermediği konularda onlara kanunlar yapan ortakları mı vardır? Allah Azze ve Celle Allah'ın izin vermediği kanunları yapanlara ortaklar diyor. Lat gibi, Menat gibi, Uzza gibi insanların kendisiyle Allah'a şirk koşmuş olduğu ortaklar diyor.